Bir zamanlar Arendelle Krallığı'nda, karlarla kaplı bir kış mevsimi yaşanıyordu. Bu büyülü krallıkta yaşayan Prenses Elsa, her yıl olduğu gibi bu yılda yılbaşı için muhteşem bir parti düzenlemeye karar verdi. Elsa, arkadaşları ve krallık sakinleri için unutulmaz bir gece hazırlamak istiyordu. Elsa, Kristal Sarayı'nda yılbaşı için hazırlıklara başladı. Kristal salonlar, renkli ışıklarla süslendi. Büyülü buz heykelleri her köşede parıldıyordu. Karlar Kraliçesi, büyülü gücüyle birçok farklı renkte ışık saçan dans pistini yarattı. Elsa'nın kardeşi Anna, her zamanki neşesiyle yardım etmeye karar verdi. Kristoff, Sven ve Olaf da parti için şarkılar söylemek ve dans etmek için sabırsızlanıyorlardı. Sarayın mutfağında, Lezzetli Elf adında bir elf, muhteşem tatlılar ve yılbaşı ikramları hazırlıyordu. Çikolata çeşmeleri, renkli kurabiyeler ve buzdan yapılmış içecekler etrafı süslüyordu. Parti günü geldiğinde, Arendelle halkı ve dostlar Kristal Sarayı'na akın etti. Herkes muhteşem kostümleriyle ve yılbaşı ruhunu yansıtan kıyafetleriyle büyülü atmosferi tamamlıyordu. Müzik eşliğinde danslar edildi, gülüşmeler yankılandı. Fakat ansızın, gökyüzünde beklenmedik bir şey oldu. Renkli ışıklarla süslenmiş gökyüzünde, yıldızlardan gelen sihirli bir ışık huzmesi belirdi. Işığın içinden gelen minik yılbaşı elfleri, hediyeler ve neşe dolu sürprizler getirmişti. Elsa, elflerle birlikte dans etti. Herkesin yüzünde neşe ve şaşkınlık vardı. Yılbaşı elfleri, herkese küçük hediyeler ve özel dilekler verdi. Her bir dilek, bir yıldız gibi parlıyordu. Gece ilerledikçe, büyülü atmosfer doruk noktasına ulaştı. Herkesin dilekleri dile geldi ve yıldızlarla birlikte gökyüzüne yükseldi. Arendelle Krallığı'nda unutulmaz bir yılbaşı partisi yaşandı. Sonunda herkesin yüzünde mutluluk ve sevgi dolu gülümsemeler vardı. Elsa, yılbaşı ruhunu, sevdikleriyle birlikte olmanın ve paylaşmanın büyüsü olduğunu fark etti. Kristal Saray, o gece sevgi ve mutlulukla dolup taşmıştı. Ve Arendelle Krallığı'nın yılbaşı partisi, herkesin kalbinde uzun süre unutulmayacak bir anı olarak kaldı.